Ye canım sen ye. Bahçeye dikecek canım, fasulyelere de dikecek.
Bugün de ikinci haftada oluyor.
Peki katırlar var mı hala bu bölgede?
Var, katırlar var. 4-5 yıldan beri bakıyor. Ben üstüne pek bindirmiyorum ama gene de bakıyor işte.
Hacı Savur. Vallahi bahçeden geliyor işte.
Sonbahar hazırlıkları.
He.
Öğrenmedi, öğrenmedi.
Zamanında öğrenmedik. Bunlar da var.
Bura daha yakın değil mi? İyisin.
Allah
Nasıl gidiyor? Gel.
Yukarıdan mı gidiyor?
Buradan gidelim, seni götüreyim.
Ben Murat.
Tamam, onu bil. Teyzemle götürek.
Tamam.
Sapı Buraya buraya yol vereyim de.
Gel gel.
Ben şeyden ben. Nasıl işler?
Boş duruyor valla, ne yapalım.
Sen çekecek gel.